Seyircimizi, izleyicimizi bekletmeyelim. Sorusunu duyalım. Hoş geldiniz, buyurun. Yayındasınız şu anda Ankara. Buyurun efendim.
İyi günler, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Benim size bir sorum olacaktı hocama.
Buyurun.
Biz iki kardeşiz. Benim abim aramızda biraz küslük vardı. Bu küslük esnasında ben ona sinirlendim. Hakkım sana
Telefona yakın konuşur musunuz? Anlaşılmıyor söyledikleriniz.
tabii. Abimle aramızda küslük vardı.
Evet.
O sırada abime ben hakkım sana helal değil dedim. Bu süre zarfında abim vefat etti anında, yani kalp krizi geçirmişti. Ve helalleşmeden vefat etti. Ben vefat ettikten sonra hakkım sana helal dedim. Ama helal olmuş mudur olmamış mıdır bunu çok merak ediyorum. Bir de Allah razı olsun, sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Bir de yeni doğum yaptım. 2 ay oldu doğum yapalı. Eşim benden doğum yaptıktan sonra uzaklaştı. Bebekle yeni yeni ilgilenmeye başladı ama benimle hiçbir muhabbeti yok. Hiçbir şekilde karı koca ilişkimiz yok. Ben üstüme düşen görevi yapıyorum ama eşim benden kopmuş bir durumda. Bunun günahı nedir?
Neden uzaklaştı?
Bunu soracağım.
Neden uzaklaştı çocuğunuz olduktan sonra?
İnanın bilmiyorum. Sanırım vücuden kilo aldım diye, değiştim diye. Bu yüzden dolayı benden uzaklaştı.
Kilo aldığınız için yani evet uzaklaştı diyorsunuz.
Galiba hani evet, evet. Hı hı.
Evet, evet. Oturup konuştunuz mu bu konuları peki? Yani karşılıklı açık açık.
Evet, eşimle oturup konuşmak istedim. Defalarca konular açıldı ama beni dinlemiyor. Yani karşılıklı konuşabilecek kadar birbirimizden uzaklaşmış durumdayız. Ben değil de eşim benden kopmuş durumda. Ben çok üzülüyorum. Çocuğuma karşı sevecen ama bana karşı hiçbir muhabbeti, sohbeti, karı koca hayatı tamamen bitmiş durumda. Bunun bu dünyada ve diğer dünyada günahı nedir ve ne yapmam lazım ben bunun karşısında?
Allah Allah. Kaç yıldır evlisiniz? Kaç yıldır evlisiniz?
Daha yeni evliyiz. Bir yıl olmadı.
Bir yıldır evlisiniz. Evet.
Evet.
Evet. Ve şu anda sizinle ilgilenmiyor.
İlk çocuğum. Evet.
Peki. İki soruyu da not aldım. Teşekkür ediyoruz. Hocam da dinledi zaten sizi. Hocamıza kulak verelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
İnşallah tekrar eski muhabbete kavuşursunuz.
Kolay gelsin.
Ailenizle, eşinizle, mutlu yuvanızda huzurla devam edersiniz. Hocam buyurun.
Evet, birinci soru, kardeşine rahmet okur. Affettiğini zaten söylemiş. Böylece sorumluluktan kurtulur. Kardeşi için rahmet okur. Allah'tan af diler. Onun için Yasinler, Tebarekeler okur. Gücü nispetinde sadakalar verir. O öyle. İkinci soruya gelince, hanımefendi çocuk dünyaya getirmiş. En çok ilgiye, sevgiye ihtiyacının olduğu günlerde eşinin bu ilgisizliği elbette sorumluluğu icap eden şeydir. Allah nezdinde bu uygun değildir. Yani sevgili Peygamberimiz bakın, kişinin eşinin ağzına lokma koymasında ecir var diyor. Yani sevgili Peygamberimiz annemizle koşu yapıyor. Yani onunla oturuyor, sohbet ediyor. Bu hanımefendi kardeşimiz çocuk dünyaya getirmiş. Ya eşinin ilgisine, sevgisine ne kadar ihtiyacı vardır? Bu ne anlayışsızlıktır? Elbette sorumluluğu muciptir. Beyefendi oğlumuz bunu iyi düşünmeli.
Hocam gerekçe de
Yanlış yapıyor. Aile yuvası. Evet.
doğumdan sonra kilo aldığım için benden uzaklaştığını düşünüyorum diyor. Benimle ilgilenmiyor diyor. Gerekçe de bu. Yani bunu gösteriyor.
Ya elinde değil, fiziki bir olaydır. Sen o hanımın gönlünü hoş et. Bu sefer elbette yemeği içmeyi kısacak ve ondan sonra kiloda verecektir. Yani gönlünü hoş et o hanımın sen. Yani candan can dünyaya gelmiştir. Ne risklere girmiştir o hanım.
Ya.
Beyefendi, ne anlayışsızlık ya, ne anlayışsızlık.
Ve daha bir yıldır evliler. Bir yıldır evliler.
Ya hele ilişki de yok ya Rabbi. Erkeği kadına, kadını erkeğe Rabbimiz muhtaç etmiş. Entüm libasül lehunne ve hunne libasül lekum. Erkekler siz kadınlara örtü, kadınlar siz de erkeklere örtü. En güzel, en samimi hayat arkadaşı erkek olması icap ederken, yani sevgiye, muhabbete, sohbete, ülfete ihtiyacı varken eşinin bu anlayışsızlığı Rabbimiz nezdinde hiç de hoş karşılanmayacak bir şeydir.
Mevla gönüllerini ısındırsın.
Aile reisisin sen. Hanıma karşı görevin var. Çocuğa karşı görevin var. Ama bu ilgisizlik affedilir şey değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.